Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir gün, yepyeni bir video ile karşınızdayım. İyi seyirler dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorum T C Games ilgili sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bunu biliyorum, yorumlarınızı okuyorum, cevaplıyorum. Arkadaşlar bu sorun neden oluyor? Bu sorun bilgisayara kurmuş olduğunuz T C Games ile ilgili de olabilir. Bilgisayara kurmuş olduğunuz driver yüzünden de olabilir. Ve telefonunuzda bu geliştirici modda, e, bazı açtığınız şeyler için de olabilir. E, hani yanlış açıyorsunuz. Ben şimdi onu hemen gösteriyorum. Tam bakın, kurmadınız. T C Games'i falan kurmadınız. Hiçbir şey yok. Hemen telefonunuzu alıyorsunuz. Tamam mı? Ayarlar kısmına giriyorsunuz. Ee, burada ben zaten önceki videoda anlatmıştım. Tekrar anlatıyorum yapamayanlar için. Telefon ayarlarına giriyorsunuz. Arkadaşlar Xiaomi telefonlarda M I U sürümü olduğu için burada M I U sürümüne giriyoruz. Bazı telefonlarında bu farklı bir şey yazıyor. Siz yani elleyin, bulacaksınız. iki üç kere tıkladıktan sonra orada size söyleyecek geliştirici mod aktif edildi. Sonra, e, biraz geri çıkıyorsunuz. Bazı telefonların, bazı telefonlarda ek ayarlar olarak geçiyor. Bazılarında bu kısımda biraz daha aşağı geliyorsunuz. Orada geliştirici seçenekler var. Tamam mı? Bir, biraz araştırın veya araştıramazsanız a-, ayarlara girip ayarlara girip, e, ayarlama, ayarlar kısmından araya tıklayıp oradan geliştirici yazarak bulabilirsiniz. Tamam, gel, ek ayarlara girdiniz. Nerede? Bu geliştirici seçenekleri, tamam, geliştirici seçenekleri girdi. Bu videoda gösteriyorum. Biraz aşağı iniyorsunuz. Tamam, biraz indiniz. Burada hata ayıklama modu. Bakın dikkat edin. Hata ayıklama. Burada U S B hata ayıklama modunu aktif edin. U S B üzerinden yükleyi aktif edin. U S B hata ayıklama güvenlik ayarları aktif edin. Burada arkadaşlar U S B üzerinden yükle veya U S B hata ayıklama güvenlik ayarlarında bunların ikisinde birinde Xiaomi modellerinde güvenlik amaçlı Mi oturum açmanızı isteyecek, e, numaranızı isteyecek ve siz yapın. Oturum açmazsanız bunlar aktif olmazsa olmayacak. O yüzden eğer böyle bir, e, şeyle karşılaşıyorsanız, mesela açıyorsunuz, e, size oturum açmanızı istiyorlar. Evet, numaranızı açın, numaranıza şifre falan yapın, oturumunuzu açın. Sonra bunların üçünün de açılı olması lazım. Tamam, bu telefonunuz da hazır değil mi? Sonra arkadaşlar Windows on kullananlar Windows on kullananlar, e, sadece U S B driver indirecekler. Tamam mı? Sadece oraya tıklayacaklar. M-, m-, mesela Samsung Galaxy veya Samsung S yirmi Ultra U S B driver veya herhangi bir şey. Tamam mı? U S B driver, U S B driver. Bunu indirin. Windows on kullananlar. Windows on kullananlar dikkat edin. Windows on kullananlar. U S B driver indirin. İndirdikten sonra onu kurun bilgisayara. Tamam, kurdunuz. Kurduktan sonra T C Games sitesine geliyoruz. Bakın tamam, e, diyorum ki Windows on kullanmayanlar var. Eski X P hiç Windows X P ile ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Söylemem, yanlış bir şeyler söyleyebilirim. O yüzden X P ile ilgili hiçbir şey söylemeyeceğim. Ama Windows yedi ile ilgili bir şeyler söyleyebilirim. Arkadaşlar Windows yedide U S B Driver A D B'ni kurursanız daha çok güzel olacak. Bulun. Araştırın. Gerçekten mesela ben sizin için, e, belki de yani yapamam. Ben de mesela telefonlar, mesela senin tele-, senin, sizin telefonunuz birinizinki Note sekiz T, diğerinizinki Note dokuz Pro. Tamam, bende o telefonlar olmadığı için ben o bulduğum U S B driver'in ona uyumlu olup olmadığını bilmiyorum. Bu yüzden siz deneyeceksiniz. Tamam mı? İndir. Tamam, U S B driver'i indirdin. İndirdikten sonra kur. Kurduktan sonra bilgisayarı yeniden başlat. Öyle T C Games'i aç. Sonra U S B üç portuna tak. Zaten ben burada, e, hatırlıyorsam eğer ben U S B üç portunu göstermiştim. Arkadaşlar U S B üç portu hızlı çal-, hızlı bir porttur. Yani di-, e, U S B iki portundan farkı U S B üç portu olması, çünkü hızlı, daha hızlı çalışıyor, daha iyi çalışıyor. Bunu da ben zaten bu videoda göstermiştim. Bakın benim bilgisayarımın üstünde ön kısmında üç tane U S B yeri var. Bunun ikisi U S B iki portu, bir tanesi U S B üç portu. Neden biliyorum? Rengi farklı. İkisinin rengi aynı, bunun rengi farklı. Bu U S B üç port oluyor. Arkadaşlar bakın, laptop, laptopta, laptopta anlatıyorum. Laptopta, laptopun bir kısmında iki tane, bir kısmında bir tane U S B portu var. Öyle olması lazım. Bir kısmında iki tane, bir kısmında bir tane ve bir kısmında U S B'ye benzer bir şey var ama o da U S B portu olması lazım. Deneyin. Tamam mı? Hepsini deneyin. S-, e, y-, deneyin. Bu yani olması lazım. Mümkün değil. Bütün ister laptop ister bilgisayar olması lazım. U S B üç portu var. Sağ tarafta mesela laptopta iki tane varsa sol tarafta bir tane, sen o bir taneye tak yokla. E, dene bak ne olacak. Sonra çıkar diğer dene dene bak. E, mesela kasmalar olacak mı olmayacak mı, bunu dene. Yani indirmeni de ben buradan anlatacağım. T C Games yazdınız, girdiniz bu siteye sigma r t nokta nokta com'a girdiniz. Zaten böyle bir ekran sizi karşılayacak. Buradan arkadaşlar bu kısımda buraya versiyon detayla tıklıyorsunuz. Hemen bu sekme geliyor. T C Games üç sıfır bu ana sayfada bizi karşılayan bu download en son versiyon. Burada bizi ne yaparsak yani bir, bu diyor ki sen hep, e, şey yapman lazım. V I P alman lazım. Görüntü çok kötü. Aynı, her şey aynı. Sadece görüntü çok kötü. Biraz aşağı iniyorum. Yine üç sıfır, üç sıfır, üç sıfır, üç sıfır, üç sıfır. Demek ki bu kısımda üçüncü, üç, e, üçüncü versiyalar yer alıyor. Hemen sağ tarafa. Zaten burada da yazıyor. Bunu birincini yani T C Games'in iki versiyonunun en sonuncusu. Bilgisayarınız bir de, e, bakın dikkat edin. Eğer bilgisayarınız, e, otuz iki bitse bunu indirin. altmış dört bit ise bunu indirin. Tamam mı? Bunu indirdiniz. Kurdunuz. Tamam, kurdunuz. E, bitti. Kurulumu bitti. T C Games'i ilk önce açıyorsunuz. T C Games'i açtınız. T C Games'i açtınız. Karşınıza, e, normal bir pencere. Önce zaten videolardan biliyorsunuz. Ben, e, bu videoda da bu kısmı açılacak. Siz de söylediğim bunu indirirseniz, iki indirdiniz, bu kısım karşınıza çıkacak. Bu kısım çıktıktan sonra bakın telefonu bilgisayara bağladım. Veri aktarımını yok dedim. Ve bu kısımda telefonumuzu algılayacak. Çünkü biz bunun U S B driverlerini indirdik. Windows on olduktan sonra kendi de bulabilir. Sonra
Böyle
bu kısımda size, e, telefonunuza insin mi gelecek? Arkadaşlar bu gelmeye de bilir. Tamam mı? Ne yapıyorsunuz? Play Market'e giriyorsunuz. T C Games yazıyorsunuz. Bu çok kolay. Play Market'e giriyorsun. T C Games yazıyorsun. T C Games yazdıktan sonra, e, indiriyorsun. Kuruyorsun. Bitti. Sonra U S B'yi takıyorsun. Bu artık bu size gelmeyecek. Tamam mı? Bunu bakın bakın burada ben geliyor değil mi yükle? Gelmeyecek çünkü siz indirdiniz. Değil mi? YouTube'dan indirdiniz. Evet, Play Market'ten özür dilerim. Play Market'ten indirdiniz, artık var. Tamam, hemen size bak U S B'nin taktınız, telefonunuzu algılayacak ve telefon üzerinden T C Games programını açacak. Tamam mı? Bu normal. Bakın böyle bir ekrandan karşılaşacaksınız. Hiç kimse, hiç kimse Wi-Fi üzerinden bağlanmasın. Çünkü Wi-Fi üzerinden kontroller karışık. Ben orasını tam bilmiyorum. Bir de arkadaşlar yine söylüyorum. Gelen uyarı, uyarıların hepsini kapatın. Hepsini. Bir de burada bakın telefonunuzda da açıldı. Diğer uygularım, uygulamalar üzerinde göster diyor. E, izini verin. Buna izni verin, sonra buradan çıkın. İzni verip çıktıktan sonra kolay.
Giriyorsunuz. Ee, bir de burada ikinci, ikinci de e, bu benim yük indirdiğim e, ikinci sürümüm. Önce de zaten anlatıyorum. Buradan sizde bakın dil olayını anlatacağım. Sizde eğer dil farklıysa bakın e, ikonları izleyin, simgeleri izleyin yani. Bu kısımdan dilinizi İngiliz olarak değiştirin. Sonra e, telefon ayarlarına girip buradan hardware H D bin seksen piksel yapıp oynayabilirsiniz. Buradan o tarafı da diğer videolarda, bu videoda benim burada gösterdiğim videoda var zaten. İsterseniz o videoyu da izleyin. İnşallah bu video sizin işinize yarar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Yani yine de sorunla karşılaşarsanız arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ben size, e, ben size yapacağım bir şey olursa yardım, bunu ben canlı yayın açarım. Orada siz sorunlarınızı söylersiniz. Ben kendi bilgisayarımda yaparım, izlersiniz. Olursa olacak, olmasa farklı farklı seçenekleri deneriz. Birlikte hallederiz İnşallah. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere.